Değerli yatırımcı arkadaşlar, yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Perşembe gecesi S P K bülteni yayınlandı. Bültende iki adet yeni halka arz var. Birincisi Koton Mağazacılık Tekstil Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mevcut sermayesi olan yedi yüz doksan beş milyon beş yüz bin T L'yi sekiz yüz yirmi dokuz milyon altı yüz elli bin T L'ye çıkartıyor. Bedelli olarak otuz dört milyon yüz elli bin bedelli sermaye arttırımı yapıyor. Mevcut ortakların yüz iki milyon dört yüz elli bin adet <clears throat> pay satışı var. Toplam yüz otuz altı milyon altı yüz bin hisse halka arz olacak. otuz lira elli kuruştan halka arz olacak. İkinci halka arzımız Lila Kağıt Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mevcut sermayesini beş yüz milyon T L olan mevcut sermayesini beş yüz doksan milyon T L'ye çıkartıyor. doksan milyon adet bedelli, otuz milyon adet mevcut pay satışı bulunuyor. Toplam yüz yirmi milyon adet hisse halka arz olacak. otuz yedi lira otuz dokuz kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. Detaylar gelince halka arz tarihi, ne kadar düşeceği ve diğer detayları paylaşacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere.